Eğer TOGG alırken lansman özel paketi versiyon 2'yi seçtiysen ön cam ısıtıcı sizin aracınızda da mevcut oluyor. Bakın, ön cam ısıtıcı burada. Buna bastığın anda bu arabanın ön camı ısınarak hiçbir şekilde buğu tutmuyor. Bence çok başarılı bir özellik olmuş. Klima kısmında da ön ve arka olarak işte arkada oturan kişilere koltuk ısıtma sağlayabiliyorsun ama soğutmamız yok. Ön kısımda da ısıtma sistemi çok başarılı çalışıyor. En güzel yanı nedir? En güzel yanı sıcağı istediğin anda hemen 10-15 saniye sonra kavuşuyor olman. Motorun ısınmasını beklemiyorsun. Elektrikli arabaların en büyük, en güzel özelliklerinden biri hemen iklimlendirme yapabiliyor olman. Çok iyi.